Scary Teacher başlıyor. Arkadaşlar çok ilginç. Bakın orada ne var? Evin üstünde bir işaret var arkadaşlar. Arkadaşlar o yumurta attı. Koşun arkadaşlar koşun, geliyor koşun. İnanmıyorum arkadaşlar, gerçekten var. Elimizde ne var? Su var. Orada ne var? Ateş var. Su ne olur? Ateşi söndürür. Bakın ne güzel. Çok güzel bir iniş yaptım size. Havadan uçuyoruz. Yaptım. Arkadaşlar inanmıyorum. Gerçekten harita çıktı. Çok heyecanlı. Heh, bakın kutu bu kutu. Yine mi geliyorsun? Yine mi geliyorsun? Kaçın arkadaşlar, yine geliyor. Bak, tekrar okuyorum. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Hemen giriyorum arkadaşlar. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. İnanmıyorum. Gerçekten duvara çarptı Scary Teacher. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Scary Teacher'ın yeni bölümleri gelmiş arkadaşlar ve Scary Teacher'a ben size bayağı enerji aldım. 81 tane enerji aldım. Şimdi bakın Spell Capture'ın bir tane drone bölümü, yani evlilik bölümü var. Çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar yazımıza geldi. Ben hemen size anlatmaya başlayayım. Bunda ipucu aldım. Ben birçok hem de bayağı ipucu aldım. Yoksa çok zor arkadaşlar. Video bile bayağı uzun olacak muhtemelen. Şimdi arkadaşlar bir tane drone alıyor. Yani Scary Stranger biliyorsunuz. Yani sevgilisi Scary Teacher'ın, onun oyunlarını oynamıştık. Bir drone alıyor. Ona evlilik teklif edecek. Biz bunu mahvedeceğiz. Çok güzel olacak. Şimdi hemen başlayalım. Heh, tıkladım. Tamam.
She'll be so surprised.
Bakın başladı. İzleyelim animasyonumuzu.
I'll make a map so I don't forget its location.
Bakın elindeki drone çok güzel olacak. Onun ayarlarıyla falan oynayacağız. Şimdi başladı. Gidiyorum. Arkadaşlar şimdi hemen gidiyorum. Program, yani drone'un programını falan değiştireceğim. Şimdi ilk mutfağa gideceğim. Ben burada ipucuları aldım. Mutfaktan eşyalar alacağım. Şöyle. İlk önce suyumuzu alıyoruz arkadaşlar. Sonra buzdolabının üstündeki map'e bakıyorum. Bakın arkadaşlar çok ilginç. Bakın orada ne var? Evin üstünde bir işaret var arkadaşlar. Ve evin üstündeki çatıyı işaret ediyor. Şimdi hemen çatıya gitmemiz gerekiyor. Şöyle. Şuradan hemen çıkıyorum. Çatıya gidiyorum. Ben dolanacağım biraz. Dolanıyorum. Bu arada Scary Teacher videolarının devamı için like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ya yumurta attı. Neyse hemen gitsin de. Ya bir koyamadık ya. Bir çatıya çıkacaktık. Scary Teacher. Bayağı zorlaşmış arkadaşlar. Yani. Koşun arkadaşlar, koşun, geliyor, koşun. Ay dur, şurada görür mü? Durun, görmedi, gidiyor galiba. Arkadaşlar şuradaki merdiveni alarak çatıya çıkacağım. Şöyle merdiveni aldım ve koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten var mı merak ediyorum. İnanmıyorum arkadaşlar, gerçekten var. Bakın şömine diyor. Arkadaşlar şömineye bakın, elimizde ne var bizim? Elimizde ne var? Su var. Orada ne var? Ateş var. Su ne olur? Ateşi söndürür. Ve muhtemelen diğer haritada ateşin arkasında. Şimdi hemen bakın ne güzel. Çok güzel bir iniş yaptım size. Havadan uçuyoruz. Uçan merdiven sinemalarda. Arkadaşlar yine mi geliyor ya? Koşun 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 koşun. Geldim ateşe. Çok şükür arkadaşlar. Scary Teacher'dan kurtuldum. Yaptım. Arkadaşlar inanmıyorum. Gerçekten harita çıktı. Çok heyecanlı. Şimdi arkadaşlar şöminemiz ve orada küçük bir ev var. Bakın ama evden çıkıyoruz ve depoyu işaret ediyor arkadaşlar. Küçük ev depo. Şimdi hemen depoya gideceğim ve oradaki eşyalarımı toplayacağım. Hemen gidiyorum depoya. Arkadaşlar bu arada Scary Teacher kanalımızda en çok izlenen videoların arasında. Scary Teacher videolarını arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Evet bakın burada bir tane enerji dedim. Gulu gulu'muz var ve anahtarımız var. Aldık. Şimdi arkadaşlar find the locked box diyor. Kutuyu açacağız. Anahtarla gidip kutuyu açacağız ve muhtemelen kutu da depoda, yani merdiven altında. O drone'un kutusu. Şimdi hemen şuradan. O bahçede arkadaşlar biz böyle bütün işlerimizi halledersek aslında çok güzel olur. Heh, bakın kutu bu kutu. Açtım kutuyu, içinden çok güzel bir drone çıktı. Şimdi arkadaşlar drone'un bakın bir tane düğmesi eksik ve düğmesini koymak için yapıştırıcımızı döküyoruz ve bir tane düğme bulacağız arkadaşlar. Şimdi ben araştırmıştım. Düğme yukarıda odaların birinde arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çıkıyorum.
Evet arkadaşlar bakın müzik odasında mor düğmeyi bulduk. Şimdi hemen drone'u oraya koyalım. Scary Teacher oralarda mı arkadaşlar ya, görüyor musunuz? Hayır, galiba odaların birinde ama alt katta. Bu belli zaten alt katta oldu. Şu an merdiven üstünde uçuyordum daha demin. Yani kenarlardan kayarız ya. Neyse arkadaşlar konumuza dönelim. Ekranı kaydırmak da çok zor. Şimdi hemen butonu da koyalım arkadaşlar. Bütün butonlarını tamamladık ve bizden ne istiyor? Bir kod istiyor arkadaşlar. Kod da Scary Stranger'ın şeyinde, cebinde. Yine mi geliyorsun? Yine mi geliyorsun? Kaçın arkadaşlar, yine geliyor. Kaç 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 kaç. Şuradan hemen arkadan dolaşacağım arkadaşlar. Yani çünkü yapacak bir şey yok. Şu arka deponun kapısından belki gidebilirim. Evet. Hemen şurayı aç. Arkadaşlar giremedim ya. Of. Hemen şuradan dönelim. Şu mutfağın oradan çıkacağım arkadaşlar. Başka çıkacak yer kalmadı. Yoksa böyle koşa koşa gideriz. Açıl kapı. Of, enerjimiz de gitti. Neyse bayağı enerjimiz var. Hemen arkadaşlar hemen koda bakmamız gerekiyor. Siz de hemen ben bakacağım, aklınızda tutun tamam mı? Ama hemen aklınızda tutun. Ben hemen bakıyorum. Hayır. Durun, mutfağa geliyor. Gelecek arkadaşlar, çıkmamız gerekiyor. Mutfaktan çünkü muhtemelen oraya gelecek. Biz yukarılara çıkalım. Belki yukarılara gelir. Dikkatini çekeriz arkadaşlar. Bakın oraya çıktı. Bizi yakalardı yoksa arkadaşlar. Şimdi biz hadi insek mi ya? Bilemedim ki. Bir odaya girse. Tamam giriyor. Muhtemelen şu odaya gidecek. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Hemen koda bakalım. Ben bakacağım. Siz aklınızda tutun tamam. Ben de tekrarlayacağım biraz aklımdan çıkmasın diye. Heh. Şimdi o televizyon izliyor. Oturuyor. Tamam mı? Yine enerjimiz gitti. Bakıyorum şu değişik yüzlüğü. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Bir dakika. Tekrar okuyorum. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Bakalım. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Mor, mavi, turuncu, sarı. Arkadaşlar aklınızda tutun olur mu? Yine mi geliyorsun kadın? Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil.
I will make sure you'll never bother me again.
Tamam durdu. Hemen alt kattan gireceğim arkadaşlar. Depodan gireceğim. Evden girmek inanılmaz zor. Çok zorlaşmış. Neydi arkadaşlar? Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Evet. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Arkadaşlar siz de aklınızda tutun olur mu? Eğer ben yanlış girerim falan diye.
Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Hemen giriyorum arkadaşlar. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Oldu arkadaşlar, hemen kaçalım. Bu arkadaşlar Scary Teacher'dan intikamımızı alacağız ve Scary Stranger'dan da alacağız. Onun videoları da gelecek. Şimdi hemen sadece bize kalan kaçmak arkadaşlar. İnşallah olur. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizin de merak ettiğinizi düşünüyorum. Hemen şuradan. Hemen başlar inşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, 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 hadi bakalım. Bu arada beğeniyorsanız like atın. Yani çok söylüyorum, dislike atmayın arkadaşlar.
Almost there, my dear.
Bazıları atıyor. Anlamıyorum ben de. Heh, başladı, tamam. Şimdi bakın drone'da. Drone'da İngilizce'de Will you marry me yazıyor. Benimle evlenir misin? Ama biz ayarlarını bozduk. Bakın Scary Teacher uçuruyor şu anda. İnanmıyorum, gerçekten duvara çarptı Scary Teacher. Çok güzel, çok güzel bir bölüm. Animasyon yapmışlar. Zor bir bölüm. İşte haritaları takip ederek yaptık. Ben videoyu çok beğendim. Siz de beğendiyseniz like atın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.